Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Yine aynı başlıkta bir test daha çözeceğiz. Bir önceki test okuldu, bu Eksen Yayınları. Yine fiil, fiilimsi, fiil çatısı tekrarı çözeceğiz. Fiilimsi yoktur diyor. Derdini söylemeyen an en sıfat fiil. Su bulamayınca ince ince zarf fiil. El elin nesine gülerek gider yasına arakarek zarf fiil. Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. Burada arkadaşlar bakın zaman anlamı taşıdığı için bunlar kip eki. Dolayısıyla fiilimsi yok burada. Damlaya damlaya göl olur. E madan derken e zarf fiil ekiydi. Tek başına da kullanılabilir. İkileme şeklinde de kullanılabilir. Damlaya damlaya da zarf fiilimiz arkadaşlar. Aslında bu soruda sizden şunu da istemiş arkadaşlar. Mışmış kip ekiyle sıfat fiil eki olan mışmışı ayırt etmenizi de istemiş. İkinci soruda zaten o mantık var. Mış ekini alan sözcük eylemsi değildir. Burada cümlenin zamanını mı gösteriyor yoksa bir ismin niteliğini mi gösteriyor? Buna dikkat edeceğiz. Mış mış sıfat fiil eki olduğunda biliyorsunuz yapım eki, kip eki olduğunda çekim ekidir aynı zamanda. Yazarımız kendini vatanına adamış, halkı için yaşamış bir aydındır. Nasıl bir aydın? Kendini vatanına adamış, nasıl bir aydın? Halkı için yaşamış bir aydın derken bakın burada aydın isminin sıfatı oldu. Dolayısıyla sıfat fiil eki, diğer adıyla yapım eki. Konuyla ilgili geçen yıl yazılmış tüm makaleler nasıl makaleler? Konuyla ilgili geçen yıl yazılmış makaleler yine makale isminin sıfatı oldu. Yine sıfat fiil eki. Gelişmiş ülkeler nasıl ülkeler gelişmiş ülke isminin niteliğini gösterdi. Yine sıfat fiil eki. Olayın açığa kavuşturulmamış ayrıntılar olduğunu biliyoruz. Nasıl ayrıntılar? Açığa kavuşturulmamış ayrıntılar. Yine sıfat fiil eki. Cepheden yeni gelen haberlerle bütün ülke sarsılmış arkadaşlar. Kip eki zamanını gösteriyor cümlenin. Tükenmişti. Kip eki cümlenin zamanını gösteriyor. Bu soru şu şekilde de karşınıza gelir. Hangisine yapım eki ya da çekim eki olarak kullanılmış şeklinde de karşınıza gelir. Sıfat fiil eki ise yapım, kip eki ise çekim ekidir arkadaşlar. Bağ fiil, diğer adıyla zarf fiil, bir diğer adıyla ulaç fiil arkadaşlar. Ötekilerden farklı bir sorunun yanıtıdır. Zarf fiil iki soruya cevap verir arkadaşlar. Ne zaman ve nasıl? Çünkü cümleye zaman ve durum anlamları katar. Bu sorunu bilerek şimdi gündeme getiriyorsun. Nasıl getiriyorsun? Bilerek getiriyorsun. Burada nasıl sorusuna cevap verdi.
Ne zaman geçti başımın ağrısı? Biraz dinlenince zaman anlamı kattı. Evden çıkmadan onu arayalım. Ne zaman arayacağız? Evden çıkmadan zaman anlamı kattı. Yurt dışına gitti gideli ondan haber alamadık. Ne zamandan beri alamıyoruz? Yurt dışına gittiğinden beri alayeli zarfıyla ki biliyorsunuz. Burada da madam meden. Zaman anlamı kattı. Babam eve geldiğinde dığında diğinde arkadaşlar zarfıyla ki ne zaman uyumuştu? Babam eve geldiğinde zaman anlamı kattı. Evet, zaten şöyle bir soru da karşımıza geliyordu ya, hani zarf fiil farklı bir anlam katmıştır diye ya da farklı bir sorunun cevabıdır dediği gibi farklı bir anlam katmıştır da diyebilir. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangileri isim fiildir diyor. Beklenen an en sıfat fiil arkadaşlar. Aydınlatıp ıpip zarf fiil arkadaşlar. Gerektik sıfat fiil, dıktik çıkarmasıdır ve söylemesi mayışmak isim fiil arkadaşlar. 3 ile 5 oldu. Evet. Aşağıdaki cümlenin hangisinin yüklemi zaman belirtmemektedir arkadaşlar? Zaman belirtmiyorsa demek ki nedir? Dilek istek kiplerinden birini almıştır. Çünkü haber kipleri zaman anlamı ifade eder. Eğer zaman belirtmiyorsa dilek istek kipleriyle çekimlenmiş demektir. Şimdi burada gelecek zaman, burada dili geçmiş zaman, burada şimdiki zaman, burada mişli geçmiş zaman ama burada emir kipi. Dolayısıyla dilek istek kipleri zaman anlamı ifade etmez. Ne zaman yapılacağı belli değildir. Kafada plan dahilindedir. Ama haber kipleri zaman anlamı taşır arkadaşlar. Dolayısıyla zaman belirtmemektedir derse dilek istek kipi, zaman belirtmektedir ya da zaman anlamı taşıyordur dediğinde ne arayacağız? Haber kipi arayacağız arkadaşlar. Bu parçada numaralı sözcüklerden hangileri sıfat fiildir diyor. Sıfat fiilin diğer adı neydi? Ortaç fiil olarak da karşınıza çıkar. Şimdi karışmıyordu zaten ki peki almış arkadaşlar. Bu gitti. Edilmesi diyor. Mayışmak isim fiil. Bu gitti. Şimdi diyor ki rüzgarın ne yandan eseceği önemini kaybetmiş. Bu kipeki arkadaşlar. Bu da gitti. Eseceği dursun. Şimdiki haliyle turnaların bölük bölük geçmesine bu isim fiil arkadaşlar. Bu da gitti. Dolayısıyla andıran an en sıfat fiil, eseceği yön, eseceği gün diyebiliyoruz. Sıfat fiil arkadaşlar. 3 ile 6. Evet, cevabımız Ceyhan.
Numaralanmış bu dizelerin hangilerinde fiilimsi vardır diyor. Hangi mahalledesin sen o şehirde? Neredesin? Belki de bir ırmağın döküldüğü yer. Nasıl yer? Döküldük. Bakın sıfat fiil. Dolayısıyla burada fiilimsi var. O akşam çöktü birden gönlümün kaleleri, enkazını eritti yüzünün haleleri. Bunda fiilimsi yok. İnsan bir kere sevmeye görsün, anladım. Nereye gidersen git, orada İstanbul. Bunda yok arkadaşlar. Yorgun bir gölge omzunda bir günün yükü, sürüklüyor ufuklara ağır adımlarını. Bunda yok arkadaşlar. Fiilimsi hülyası kalmayınca ince ince zarf fiil. Dolayısıyla bunda fiilimsimiz var. 1 ile 5 oldu cevabımız. Evet, şimdi ne diyor? Numaralanmış dizelerin hangisinde eylemsi yoktur diyor. Her şey insanla güzel derken bunda fiilimsi yok arkadaşlar. Doğan güne an en sıfat fiil, karşı gelinen an en sıfat fiil. Bunda fiilimsimiz var. Mavi rüzgarın koştuğu sokak nasıl sokak? Sokak koştuğu sokak tık tık sıfat fiil eki. Bunda fiilimsimiz var. İnsan olmazsa kötü resimler gibi diyor. Bunda fiilimsi yok arkadaşlar. Olmazsa çekimli fiil zaten birleşik zamanlı olması da onun fiil olduğunu gösterir. Lacivert bahçelerde başlayan diyor. An en sıfat fiil arkadaşlar. O zaman fiilimsi olmayan şıklarımız 1 ile 4 oldu arkadaşlar. Evet, şimdi karma dil bilgisi sorusu arkadaşlar. Karma bir soru. Birden fazla kazanımı ölçer. Sözlerle ilgili aşağıdaki eşleştirmeden hangisi yanlıştır? Bir sıfattır diyor. Tuna boylarında sıra selvi. Nasıl servi? Sıra selvi arkadaşlar. Doğrudur sıfat görevinde. 2. Belirtisiz ad tamlamasıdır. Tan yeli. Yeline ait tana. Birincisi ek almadı. İkincisi yelik eki aldı. Evet, doğrudur. Belirtisiz isim tamlamasıdır. 3. Zarf diyor. Tan yeli estikçe sessiz ağlarmış. Nasıl ağlıyor? Sessiz. Doğrudur. Durum zarfıdır arkadaşlar. Fiile sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdi. 4 sıfattır diyor. Hangi viranelikler? Şu viranelikler arkadaşlar. İşaret sıfatıdır. Doğrudur. 5 birleşik çekimli eylemdir. Şimdi bağlarmış diyor. Bağ, kök, bağlar çokluk eki, mış da kip eki. Şimdi burada şöyle bir yanılgı oluşturmuş. Mesela kız saçını atıyorum örük örük bağlar derse geniş zaman rivayet olacaktı ama buradaki eski bağlar derken bağ isim olduğu için birden fazla bağ, yani bu çokluk eki arkadaşlar. Dolayısıyla burada birleşik zaman söz konusu değil.
Hangisinde birleşik zamanlı fiil vardır diyor. İki tane kip eki almış olacak arkadaşlar. Aynı zamanda ek eylem almış da diyebiliyoruz. İnsandır sanıyor. Şimdiki zamanı sanıyordur. Şimdiki zamanın hikayesi. Dolayısıyla burada birleşik zaman var. Aynı zamanda ek eylem var diyebiliyoruz. Geçiyorum arkadaşlar bu soruyu. Kaç eylemsi kullanılmıştır? Bir yazarımız düşünceye cazip ve parlak bir biçim vermek. İsim fiil. Düşünceyi küçültür sözlerle yazarken zarf fiil. Anlamı bir kenara itip ıpip zarf fiil. Söz oyunlarıyla hem kendilerini hem de oyuncularını oyalayan sıfat fiil arkadaşlar. Dolayısıyla 3 tane fiilimsimiz var. Pardon. Yine karma bir soru arkadaşlar. 11, evet 12. Birinci cümledeki fiil isimden türemiştir diyor. Birinci cümledeki fiil isimden türemiştir. Bakıyoruz, baştan başlamak doğrudur. İkinci cümlenin yüklemi birleşik çekimli bir fiildir. Aynı zamanda ek eylem almış diyebiliyoruz arkadaşlar. Parlıyor. Çizemedim. Parlıyordu. Şimdiki zamanın hikayesi dolayısıyla doğrudur. Birleşik çekimlidir. Birleşik çekim ve birleşik zaman aynı şey arkadaşlar. Üçüncü cümlenin yüklemi haber kipiyle çekimlenmiştir. Zaman anlamı taşıyan gitti diyor. Dili geçmiş zaman doğrudur. Dördüncü cümlede birden çok çekimli eylem vardır. Bakalım. Şimdi su kenarındaki kamışlar akan suda hafif hafif silkinip sallanıyor derken sadece arkadaşlar bir tane çekimli fiilimiz var. Başka fiil yok zaten. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Beşinci cümlenin yüklemi basit zamanlı türemiş bir fiildir. Tek kip eki almış olacak. Duymaktan duyulmak onu türemiş yapar. Fiilden fiil sadece bir zaman ya da kip eki olması da onu basit zamanlı yapar. Doğrudur. Aşağıdaki cümlenin hangisinde ek fiilin kullanımı bu açıklama örnek olamaz diyor. Ek fiil isimlere veya isim soylu sözcüklere gelerek onların yüklem olarak kullanılmasını sağlar. Bunu örnek değilse o zaman fiile gelmiştir arkadaşlar. Sanatçılar kimi özellikleriyle toplumda öne çıkan insanlardır. İsme geldi. Doğrudur. Yukarıdaki gibi kullanıldı. Çocuğun haline bakılırsa birkaç gündür açmış derken bu dursun. Çünkü burada hem isim var hem de fiile gelmiş. Polise verdiği ifadenin tamamı yanlış. Burada isme geldi arkadaşlar. <clears throat> Evin bahçesi şenlenirdi derken burada fiile geldi arkadaşlar. Cevabımız bu. B'ye döneceğiz. Bu saatte kapımızı çalan kim derken isme geldi arkadaşlar. Şimdi çocuğun haline bakılırsa burada fiile geldi ama bu yan cümlecik temel cümlede ek eylem var. Çünkü aç isim arkadaşlar burada. Anlaştık mı?
Yine karma bir soru. Hangisi yoktur diyor. Zamir görevinde kullanılmış ikileme. Bakalım. Öteyi beri. Öteberi belgisiz zamir arkadaşlar. Ek eylem vardır diyor. Bakalım. Biraz sonra köpek topallayarak açık duran kapıdan içeri girdi. Bu fiil cümlesi basit zamanlı olduğu için bunda ek eylem yok. Kokladı yine basit zamanlı ek eylem yok. Koydu yine fiil basit zamanlı ek eylem yok. Yine fiil basit zamanlı ek eylem yok. Belirdi yine fiil ek eylem yok. Basit zamanlı süzdü yine fiil ek eylem yok. Haber kipiyle çekimlenmiş eylemler süzdü. Dili geçmiş zaman haber. Dili geçmiş zaman haber. Hepsi dili geçmiş zaman haber zaten. Gitti. Zarf var mı? Biraz sonra ne zaman toparlayarak içeri girdi? Biraz sonra nasıl girdi? Toparlayarak girdi. İstemediğiniz nereye girdi? İçeriye bakın, yer yön zarfı da var. İstemediğiniz kadar zarf var. Şimdi nasıl kapı? Açık duran kapı. Sıfatımız da var arkadaşlar. Ek eylemimiz yok. Evet, son sorudayız arkadaşlar. Bu parçada kaç eylemsi kullanılmıştır diyor. Bakıyoruz. Özellikle algısı kuvvetli meraklı çocuklara böyle kabuğu soyulmuş ceviz verilmesi. Nasıl ceviz? Kabuğu soyulmuş ceviz sıfat fiil. Verilmesi isim fiil. Olmaz olmaz buradaki geniş zaman çekimli fiil. Hani malzeme sıfat fiil ile karıştırmayın diye söyledim. Eğitim sanatında bütün sorun yeteneklerini ortaya çıkaracak koşul. Nasıl koşul? Çıkaracak koşul acak acak sıfat fiil eki. Sağlanması isim fiil. Katlanma isim fiil. Çocukluk öğretilme pardon isim fiil. Çocukluk bir bakıma kendi kendini aşma isim fiil arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane fiilimsimiz var arkadaşlar. Evet, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Çalışmaya devam edin.